Sevgili izleyicilerimiz, lütfen televizyonunuzun ayarlarıyla oynamayın, zira gördüğünüz Aleyna Gelin'in çizgili dolapları. Vallahi dolaplarınız bir çocuk eline kalemi almış da tüm hünerlerini göstermiş gibi duruyor. Kırmızı ve gelişigüzel çizgili dolapların yanı sıra ara fayans ve tezgahınız da ne yazık ki gözümüze karışık geldi. Kırmızı zaten iddialı bir renk. Keşke sandalyelerinizi beyaz falan tercih etseydiniz. Runner tek başına güzel ama burası için uygun mu bilemedik. Saatinizi ise beğendik. Perde ve halıyı bari düz tercih etseydiniz. Ah Aleyna Hanımcığım ah! Hanımların dilinden sizi ben bile kurtaramam der, sözü onlara bırakırım.
Aleyna Hanım, duydum ki benden çok çekiniyormuşsunuz. Neyimden çekiniyorsunuz?
Çekinmek demeyelim de sizinle münakaşaya girmek istemediğimi söyledim açıkçası.
E, girmek istemediğinizden değil, korktuğunuzdan mı giremiyorsunuz?
Yo, ben gayet evime de kendime de güveniyorum.
E, göreceğiz bakalım.
Görüyorsunuz zaten.
E, ben başlayayım isterseniz kızlar.
Evet, başla.
E, öncelikle ben avizeni çok demode buldum.
Nesi demode?
E, çok eski moda bence. Buraya da hiç uyumlu bulmadım.
Kaçlardan kalma mesela?
doksan, seksen yıllar.
doksanlarda sen böyle bir avize gördün mü?
E, babaannemin, anneannemin evinde vardı, evet.
O zaman ben antika seviyorum.
Demek ki doğru. Kullandığına göre antika seviyorsun.
Evet, antika seviyorum.
Halıların da güzel, ben halını beğendim.
Bence de halı çok güzel.
Ama şöyle bir şey var. Dolapların desenli ve renkli, camları desenli renkli, tezgahın desenli, arkası desenli.
Ara fayanslar.
Evet.
Ama o benim tercihim değildi. Geldiğimde böyleydi.
Yani o zaman belki bazı şeyleri sade tutsaydın.
Yalnız ev sizin değil mi Aleyna Hanım? Ev kendinizin değil mi?
Evet, kendimizi.
E, kendinizin olduğu için yaptırabilirdiniz. Benim mutfağımda sadece siyah beyaz varken bana söylemiştiniz.
Sevilay Hanım, Sevilay Hanım, sözünüzü kesiyorum. Ekonomi, ekonomi diyorsunuz.
Evet.
Ben dört senelik dolapları neden kırayım, neden değiştireyim?
Kırmaktan bahsetmiyorum. Bunları kapatabilirsiniz çok uygun fiyatla.
Evet.
Ya evde de yapılıyor.
Kaplama
Evde
Değiştirmek ile
yapılıyor.
artık herkes kendi boyama yapıyor maliyetten dolayı.
olmuyor ki sadece. Bunları çok uygun fiyatla kapatabilir, burayı boyatabilirdiniz.
Boya, kaplama bir süre sonra aşındığı için, çok da kötü olmadığı için gerek duymadım.
Bence de.
Çok da kötü göründüğünü düşünmüyorum.
E, kötü olduğu için zaten değil.
Bence çok karışık görünüyor.
Göz yoruyor.
Çok renk karmaşası
Evet.
Ya ben ilk Trakyalılar böyle kırmızı mı genelde mutfaklar kullanılıyor?
olmuş.
Yok, ben kendim değiştirseydim böyle bir şeyi zaten tercih etmezdim.
Ben ilk kez gördüm.
Geldiğimde böyleydi. Bütün e, dairelerin mutfakları böyle. Ama ileride değiştirdiğim zaman ben de düz sade bir şeyler istiyorum. Ama yani değiştirilecek kadar da kötü bir şey yok. Sonuçta eski değil yani bu dolaplar.
Aleyna Hanım, eski olduğu için söylemiyoruz.
Çiçekli böcekli de değil.
E, renk karmaşası olduğu için sadece söyledik.
Evet, karışık.
Bir de parıltılı galiba.
Yoksa eski olduğu için söylemiyoruz.
Şey göz yoruyor, evet.
Evet.
Göz yorduğu için.
Camların desenli, dolap desenli, arka fayans desenli, e,
Ara fayanslar desenli.
Tezgahta.
tezgah, halı, masan desenli, kırmızı, kırmızı.
Halı desenli.
Yalnız sandalyeler kırmızı değil.
Kırmızı pembe.
E,
Evet, fuşya
Ben de onu Viş, vişne
pembenin farklı bir tonu.
gibi, değil mi?
Fuşya, evet.
çileğine benziyor.
Farklı bir renk. Yani çok böyle desenli desenli çok insanı rahatsız ediyor bence.
Belki sade beyaz olsaydı daha güzel gösterirdi mutfağı.
Kötü duruyor.
Kırmızı.
Belki halını, masanı veya masa sandalyelerini sade düz renk tercih etseydin böyle olmazdı.
Evet, halıyla masa güzel.
Düz renk nasıl bir renk tercih edebilirim? Beyaz mı kullanacağım?
Yani krem tercih edebilirdin.
Krem. Ben kremi kullanışlı bulmuyorum mutfakta.
Krem beyaz tercih edebilirdin.
Gri de olabilirdi arkadaşlar.
Halın gri. Gri olabilirdi.
Hani halın gri, evet kırmızı ve gri güzel uyuyor.
E tabii burada da gri geçişler var gibi görünüyor kızlar.
Evet, bu da desenli, masan da desenli.
Evet.
Pembeyle kırmızı uyumu olmamış.
Masanı ne kadar aldın?
Pembe mi?
Pembe.
Evet, bu
Ya koyu pembe fuşya gibi duruyor,
Fuşya.
fuşya gibi duruyor.
evet. Kırmızı gibi değil de.
Kırmızı
Yani kırmızı
Ben
değil, evet.
değil.
bunu kırmızı olarak sipariş ettim. Bana kırmızı olarak geldi.
Yalnız sizi kandırmışlar
Bak saat kırmızı
Hayır, kırmızı
Aleyna Hanım.
mesela. Saat
Ama
değil o.
kırmızı.
kırmızının da bir tonları vardır elbette.
Ama hanımlar, Aleyna Hanım'a ben de katılıyorum. O pembe değil.
Fuşya.
Yok, kırmızı da değil ama.
Fuşya ses. Bence Aleyna Hanım'ı kandırmışlar.
Bence kızların, bence kızların birkaç gündür gözleri bozulduğu için göremiyor.
Pembenin, pembenin bir koyu tonu bu.
Bence dolaplar bize
Hayır, bu kırmızı. Bak okey ama bu değil
Tamam.
kırmızı.
yani.
Evet.
Saat de kırmızı
Ama kızlar
Yan yana.
kızlar ama bu kırmızı değil.
şöyle bir şey var. Kırmızının tonları vardır. Koyu kırmızı, açık kırmızı. Mesela bu kırmızılar bir, evet.
O zaman bir şey söyleyeceğim.
Bu birazcık daha canlı kalmış yanında sanki.
Aleyna Hanım
O zaman
Ama bu
bu
daha kötü. Bu kırmızının
kırmızı.
kırmızı değil ki tonu olsun şu an.
tonları böyle.
Bu kırmızı değil, tonu da olamaz zaten.
<laughs>
Siz her şeyi o zaman aynı tonda dekorasyon edin.
Evet, o yüzden daha ferah, daha
O zaman
Evet, dümdüz bir eviniz olsun o zaman.
iç açıcı gözüküyor.
Evet.
Biz sade seviyoruz.
Aleyna Hanım üç kuruş fazla olsun kırmızı olsun demiş kızlar.
Evet, belli
Evet ama ben fiyat
Yok, ben
oluyor.
sordum. Fiyat bilgisi alamadım Aleyna Hanım.
Masa.
biz bin iki yüz liraya almıştık üç sene önce.
Hmm. Yani normal fiyatlar.
Evet, fiyat uygun.
Evet, fiyatı uygun.
Ben kaktüsü beğendim, saati beğendim bu arada.
Peki halıyı ne kadar aldınız?
Beğendiklerimi de söylemek istiyorum.
Nazlı Hanım çiçek sanırım yapay.
Halıyı bin beş yüz T L'ye aldım.
Evet, ona baktım ben geldiğimde. Çiçekler yapay.
Kaktüs canlı galiba ya.
Kaktüs canlı kızlar.
Kaktüs
Canlı değil mi?
Bunu eşim bana anneler günü hediyesi almıştı.
canlı ama çiçekler sahte.
Ama onlar içindeydi. Ben de sökmek istemedim. Ama kaktüs gerçek.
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 Kaktüs gerçek, evet.
Ben onu suluyorum. Onlar da yanında süsüydü. O yüzden hani ben...
Aleyna Hanım herhalde bu eşiniz de sizsiniz.
Evet.
Peki bir kadına alınabilecek en güzel çiçek hangisidir?
Gül.
Papatya.
Gül romantik, evet.
Bence papatya.
Orkide.
Orkide.
Orkide
Ben de
Ben beyaz gül
değer.
orkide.
Orkide biraz.
seviyorum dış ses.
E beyaz gül seviyorsunuz ama eşiniz size kaktüs almış.
Ne demek istiyor acaba eşiniz?
Acaba. Acaba.
Sivri dilli demek istiyor olabilirdi ses.
Evet dış ses. Buradan eşime sesleniyorum. Bana bunun cevabını bu akşam vermeli. <laughs>
Perdelerin de simli bunlarda.
Evet.
En azından sade kızlar.
Evet.
Evet evet. Ben perdeleri beğendim.
Ama pırıl pırıl. Perdeleri güzel ama tek başına. Ama bence buraya olmamış. Perdelerini çok beğendim.
Yine sade olursa daha şık dururdu buraya için.
Ama evet, böyle parlamasa daha güzel olabilirdi. Perdelerin ne kadar?
Perdelerim sekiz yüz T L.
Perdelerin güzel ama tek başına. Buraya olmamış. Buraya çok yakıştırmadım.
Buraya nasıl bir şey olabilirdi? Sürekli olmamış, olmamış.
Böyle simsiz, düz, sade. Çünkü bak burası hareketli. Dolapların, tezgahın, arapanyasın, masan, halın.
Her yer parlıyor.
Evet, her yer.
Hatta kızlar fark ettiniz mi, beyaz eşyayı da siyah olarak tercih etmiş. Peki kullanışlı oluyor mu sizin için? Çünkü
Evet.
Temiz bir insan olursanız olur.
daha çok leke belli ediyor mu?
Ama pis bir insan olursanız olmaz.
Siyahta her şeyin tozu belli oluyor.
Yani siz temiz olduğunuzu mu düşünüyorsunuz?
Evet.
E, temiz olsanız üzerinizdeki kağıdı çıkartırdınız. Yani çok kötü bir görüntü var.
Evet.
Onu ben çıkarmaya çalıştım farkındaysanız. Onu kızım sökmüş. iki yaşında bir kızım var benim. Ben iki gündür onu sökmeye çalışıyorum. Ama artık boyası atacağı için bıraktım. Onu söyleyeceğinizi biliyordum.
Aleyna Hanım, orada sıcak fönle yapabilirsiniz onu.
Yaptım.
Ben görmüştüm,
Evet.
Yaptım.
böyle birazcık yardımcı oluyordu.
Ütüyle bile yaptım hanımlar. Ütü buharı bile vurdum ben ona.
Yok mu bunun bir taktiği hanımlar, siz söyleyin o zaman.
Çok eleştiriyorlar.
Sıcak fön.
Biraz da çözüm bulsunlar bence.
Yani sıcakta, en başta sıcak
Sıcak su.
Buhar, ütü buharı yaptım.
Evet, sıcak anca eritebilir.
kullansa çıkardı. Sonradan iyice yerleşmiş bir şey zaten çıkartamazsın. Onu en başta düşünmen gerekiyordu.
O konuda haklısın. En başından çıkarmadım.
Evet.
Daha sonradan kızım soyduğu için çıkarmak zorunda kaldım ama çıkaramadım.
Ama tezgahın üzerinde baharatlıkların da var, fincanların da var. Çok
Evet evet.
Evet.
karışık geldi bana.
Yalnız şunu fark ettim. Kahve köşesi mi baharat takımı olan bir bölümü tam olarak anlayamadım.
Evet, bir karmaşa orada ayrı bir şey.
Çünkü hem kahve fincanları var hem baharat takımı var.
Kızlar, siz bence baharatlıkların içine bakmamışsınız. Orada kahve de var.
Yalnız hiç kahve gibi durmuyor da.
Ha, içini görmeden yorum yapmayın.
Evet.
Onların içi dolu.
Ama dışarıdan baktığın zaman baharatlık yani.
Evet, baharatlar koymuşsunuz sanırım.
İçi, iç görme yeteneğimiz yok şu an.
O zaman tezgah üstüne ben baharat koyunca kahve
Şeyleri göremiyoruz.
Bakalım mı arkadaşlar?
makinesi falan. Evet, bakabilirsiniz.
Bakalım.
Bakalım ne çıkacak içinden.
Bu kahve.
Evet, kahve orada.
Diğer küçüklere bakabilir miyiz?
Diğerlerini de merak ediyorum.
Onlar da kekik ve pul biber olabilir.
Yani demek ki kızlar baharat takımı oluyormuş.
Demek ki.
Baharat takımı değil. Takımın hepsi orada değil Sevilay Hanım.
Bunda nane var.
Tamam, yalnız e, kızlar nane baharat olmuyor mu?
Evet.
<laughs> Evet,
Hmm, baharat, baharat.
Kahve mi yoksa ben mi bilmiyorum.
baharat.
Sevilay Hanım doğru.
Siz bence Sevilay Hanım'a pul biberi verin.
Bunu bilmiyorum.
O daha iyi olur onun için.
Kimyon. Kimyona benziyor.
Kimyon.
Zaten benim dilim size yeteri kadar acı veriyor. O yüzden pul bibere gerek yok kızlar.
Yani baharatla
Evet, kendiniz de çok acı bir insansınız.
Acı veriyor. <laughs> Acı veriyor.
Mutfakta şu an bana acı veriyor gerçekten göz.
baharatla kahve köşesi.
Kırmızı, evet acı veriyor gerçekten. Şu an içim acıyor.
Gözlerime.
Kahve köşesi değil ki orası kızlar. Sadece kahve makinesi var. Kahve makinesinin olduğu her yer kahve köşesi mi oluyor?
Yalnız kahve makinesi var.
Fincanları da var.
Kahve fincanları
Siz kahve makinesinin
Fincanlar var.
var.
yanında mı kahve içiyorsunuz?
Yok, fincanları da var ya, o
Kahve fincanları da var ya.
E tamam, kahve yapacağım zaman fincanı alıp kahveyi koyuyorum.
yüzden dedik.
Tamam, orası aslında bir kahve köşesi oluyor aslında.
Ne asayım peki oraya? Siz ne istersiniz?
Hiçbir şey asmanıza gerek yok. Zaten yeteri kadar karmaşık.
Karma.
Aynen.
Gözüm gerçekten şu an kanıyor bu kırmızılıkta.
Sade bırakabilirdiniz.
Ya ben gerçekten bıktım şu göz kanama muhabbetinden. Ben kendim cesur bir kadın olduğum için kırmızı rengi sürekli tercih ediyorum.
Aleyna Hanım, o zaman gözlerimizi kanatmayın.
Sizin gibi hep düz beyaz, düz beyaz. Hani her evde olduğu gibi.
Yalnız
Allah'tan böyle bir
Ben kırmızı rengi seviyorum.
o zaman kanatmayacaksınız Aleyna Hanım.
mutfak dolabım yok gerçekten. Gerçekten çok şükür şükrediyorum ki böyle bir mutfak dolabım yok. İyi ki düz beyaz tercih
Kızlar.
Ben zaten sağlığıma çok dikkat ediyorum.
etmişim.
Kızlar, başta da söyledim, bu benim tercihim değildi.
Gözlerim kanamasını asla istemiyorum.
Değiştirebilirdin.
Değiştirilebilirdi.
Değiştirseydi.
Ama niye ben dört sene niye niye masraf yapayım ki?
Kaplama yapabilirdin. Her türlü.
dört senelik dolap, hiçbir şey yok.
Şey ama yaşam alanımızın bize enerjisi de önemli ya. Belki hani böyle daha sevebileceğim bir hale
Yani burası
Tabii gerçi
getirebilirdim.
boğuk bir ortam mı?
kendi sevdiği için kullanıyor zaten. Hani ona bir şey diyemem ama Sonuçta yorum yapmaya geldik ve yorum yapıyoruz. Beğenmediğimizi dile getiriyoruz.
Eleştiriye açık değilseniz katılmasaydınız Aleyna Hanım.
Ama siz daha renklerin ne olduğunu bile bilmiyorsunuz. Eleştiri yapmaya kalkıyorsunuz. Ben de kendimi savunuyorum.
Renklerin ne olduğunu gayet iyi biliyorsunuz.
Bu kırmızı değil asla.
Ee, bu kırmızı değil gerçekten.
Bu kırmızı değil ama bunu ben de kabul etmiyorum.
Asla değil yani.
Evet.
Gamze Hanım, bence o kırmızı.
Değil.
Hatta isterseniz şöyle yapalım dış ses.
Değil. Gerçekten.
Değil, kırmızı değil.
Bir yan yana getirin.
Saat aşağı alıp ikisini yere getirebilir miyiz?
Kırmızı ver. K- Saati alabiliyor muyuz orada?
Ama bak ışığı kapattığınızda kırmızı.
Tamam kapatalım ışıkları o zaman.
Getirebilir miyiz? <laughs> Ver bana.
Tamam. Onu da, onu da
Hayır.
Sence dış ses kırmızı
Değil
onu da kırı.
mı?
yani.
Kırmızı bu.
Değil.
Bu kırmızı, bu fuşya.
Gördüğünüz gibi.
Bence saat kırmızı değil.
Saat kırmızının tonu ama bu fuşya.
<laughs> Dış ses yapma.
Yani ikisi de kırmızı değil.
Evet gerçekten hani.
E o zaman seyircilerimize soralım. Sizce sandalye kırmızı mı pembe mi? Sosyal medyadan cevaplarınızı bekliyoruz.
İnşallah izleyicilerimizin de gözleri kör değildir.
Bizim de değil canım.
Bana des
Bizim de değil, gayet görüyoruz. Yani yan yana getirdik.
Aynen.
Daha ne yapalım?
Evet değil ya.
E, kameralar bile gördü yani
Kızlar
Evet.
renklerin farklılığını.
sipariş verirken bile renk olarak kırmızıyı seçtim. O zaman sitede bir sorun var yani.
Demek ki sizi kandırmışlar Aleyna Hanım.
Olabilir, öyle diyebilirsin o zaman.
Geri gönderseydi.
Yani ben kırmızı sipariş etmişim ama bana yanlış gelmiş diyebilirsin.
Evet.
Kırmızı olduğunu hala iddia etmene gerek yok. Çünkü görünüyor zaten her şey.
Yalnız Aleyna Hanım sizi bırakıp seyircilerimizle de tartışmaya başladı.
Evet.
Evet.
<laughs> Aleyna.
Sınırı aşmaya başladı.
Çünkü dış ses bu ortam beni o kadar çok gerdi ki sürekli kendimi savunma ihtiyacı duyuyorum. Artık bence buradan çıkalım, yatak odasına geçelim hanımlar. Size ne yapsam beğendiremiyorum.
Bence de.
Göreceğiz.
Peki gidelim o zaman.
Bakalım orada neler olacak.
Hadi geçelim.